Evet arkadaşlar, birinci sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi katı sıvı heterojen karışımları ayırmada kullanılan bir yöntemdir? Damıtma katı sıvı homojen karışımları ayırmada kullanılan bir yöntemdir. Ayırma hunisi sıvı sıvı heterojen karışımları ayırmada kullanılan bir yöntemdir. Eleme katı katı heterojen karışımları ayırmakta kullanılan bir yöntemdir. Süzme katı sıvı heterojen karışımları yani süspansiyonu ayırmakta kullanılan bir yöntemdir. Ve ayıklama yine katı katı heterojen karışımları ayırmakta kullanılan bir yöntemdir. A seçeneğindeki katı sıvı çözeltiler için olduğundan dolayı cevabımız D seçeneğidir. Evet arkadaşlar, ikinci sorumuzda kum çakıl taşı karışımını bileşenlerine ayırmak için hangi ayırma yöntemi kullanılır diye sorulmuş. Şimdi kum da katıdır, çakıl taşı da katıdır ve bunların tanecik boyutları birbirinden farklıdır. Bu yüzden kullanacağımız yöntem eleme yöntemidir. Uygun boyutlu bir elek kullanılarak kum çakıl taşı eleme yöntemiyle ayrıştırılır. Ayrımsal damıtma sıvı sıvı homojen karışımlar için, ayırma hunisi sıvı sıvı heterojen karışımlar için kullanılan bir yöntemdir. Mıknatıslama yapısında demir ya da nikel ya da kobalt içeren karışımlar için kullanılan bir yöntemdir. Dekantasyon ise bir ayırma yöntemidir. Bir heterojen karışımları ayırma yöntemidir. Katı sıvılar için ve yoğunluk farkına göre ayırma yapılır. Bu nedenle cevabımız A seçeneğidir. Arkadaşlar üçüncü sorumuzda bize verilen karışımlardan hangilerinin yoğunluk farkından yararlanılarak ayrıştırılabileceği sorulmuş. Buğday ve saman savurma yöntemiyle ayrıştırılır. Rüzgar yardımıyla daha hafif olan saman uçurulur ve bu sayede de karışım bileşenlerine ayrıştırılır. Zeytinyağı su yine yoğunluk farkına göre ayrıştırılır. Çünkü bu sıvılar birbiri içerisinde karışmaz ve ayırma hunisine konulduğunda iki sıvı birbirinden net bir şekilde ayrılır. Üçüncü öncülde karbon tetraklorür yine apolar bir moleküldür ve suda çözünmez. Suda çözünmediği için de ayırma hunisine konularak yine sıvı sıvı karışım yoğunluk farkına göre ayrıştırılır. Bu nedenle cevabımız 1, 2, 3 E seçeneğidir. Evet arkadaşlar, dördüncü sorumuzda bize heterojen karışımları ayırmak için hangi işlemler kullanılır diye sorulmuş. Eleme katı katı heterojen karışımlar için bir elek yardımı ile yapılan bir ayırma yöntemidir. Bu nedenle kullanılır. Ayırma hunisi sıvı sıvı heterojen karışımlar için kullanılan ve yoğunluk farkı prensibine göre kullanılan bir ayırmadır.
Damıtma ise katı sıvı homojen karışımlar için kaynama sıcaklığı farkına göre kullanılan bir ayırma yöntemidir. Yani damıtma heterojen karışımlar için değil homojen karışımlar için kullanılır. Bu nedenle cevabımız 1 ve 2 C seçeneğidir. Evet arkadaşlar, 5. sorumuzda bize tanecik boyutu farkına göre yapılan ayırma yöntemleri sorulmuş. Tanecik boyutu farkına göre diyaliz, yarı geçirgen bir zar aracılığıyla yapılan bir ayırma yöntemidir. Mesela kan diyaliz yöntemiyle temizlenir. Eleme yine kullandığımız karışımın tanecik boyutuna uygun bir elek kullanılarak tanecik boyutu farkına göre yapılan bir ayırma yöntemidir. Süzme, katı sıvı heterojen karışımlar için kullanılan ve süzgeç ya da süzgeç kağıdı kullanılarak yapılan tanecik boyutu farkından yararlanarak yapılan bir ayırma yöntemidir. Ve ayıklama yine tanecik boyutu farkına göre yapılan bir ayırma yöntemidir. Pirincin taşlarından ayrılması gibi. Ekstraksiyon ise tamamen çözünürlük farkına göre yapılan bir ayırma yöntemidir. Bitkilerden parfüm, ilaç ham maddesi elde etmek için kullanılan bir yöntemdir. Çözücü yardımıyla bir maddenin bir ortamdan başka bir ortama alınmasıdır. Bu nedenle cevabımız B seçeneğidir. Evet arkadaşlar, 6. sorumuzda uygulanan ayırma işlemlerinden hangisinin ekstraksiyon olmadığı söylenmiş. Çay yapraklarının suya renk vermesi, çayın içerisindeki maddenin suya geçmesi yani bir ekstraksiyondur. Şeker pancarından şeker eldesi yine şeker pancarının uygun bir çözücü kullanılarak içerisindeki şekerin çözücüye geçmesi prensibi kullanılır. Söğüt ağacından aspirinin ham maddesinin elde edilmesi, bitkilerden esans elde edilmesi, daha önceden de ifade ettiğimiz gibi bitkilerden ilaç ve parfüm için ham madde elde edilmesi ekstraksiyon yöntemiyle yapılır. Şekerli sudan şeker elde edilmesi ise kristallendirme işlemiyle, yani şekerli suda var olan şekerin çöktürülmesi işlemiyle yapılır. Bu nedenle cevabımız C seçeneğidir. Evet arkadaşlar, 7. sorumuzda bize karışımda bulunan herhangi bir maddeyi karışımdan ayırmak için bileşenlerden birini daha iyi çözen madde ilave edilerek karışımdan istenen maddenin ayrıştırılması işleminin ne olduğu sorulmuş. Açıklanan ayırma yöntemi ekstraksiyondur, yani özütleme işlemidir. Biz bir maddeyi bir ortamdan başka bir ortama almak için uygun bir çözücü kullanırız. Bitkilerden ilaç ve parfüm için ham madde eldesinde çok sık kullanılan bir ayırma yöntemidir. Ayrımsal damıtma sıvı sıvı homojen karışımları kaynama noktası farkına göre ayırmaktır. Dekantasyonun diğer adı aktarmadır. Yine katı sıvı heterojen karışımlarda dipteki katı ağır ve iri kristaller şeklinde olduğunda üstteki sıvının başka bir yere aktarılmasıdır. Süzme katı sıvı heterojen karışımlarda bir süzgeç ya da süzgeç kağıdı kullanılarak karışımın ayrıştırılması yöntemidir. Damıtma katı sıvı homojen karışımlarda yine kaynama sıcaklığı farkına göre karışımın ayrıştırılmasıdır. Bu nedenle cevabımız E seçeneğidir. Evet arkadaşlar, 8. sorumuzda bize bir ayrımsal damıtma düzeneği verilmiş. Ve bize diyor ki verilen karışımlardan hangilerini ayırmak için bu düzeneği kullanabiliriz? Elimizdeki sıvı sıvı karışımı ısıttığımız zaman bunlar kaynama sıcaklığı farkına göre yoğunlaşarak toplama kabında toplanacaklardır. Yani ayrımsal damıtma düzeneği sıvı sıvı homojen karışımlar için kullanılan bir yöntemdir. Zeytinyağı su karışımını ayırmak için ayırma hunisi kullanılır. Alkol ve su birbiri içerisinde çözündüğü için ayrımsal damıtma düzeneğini kullanabiliriz. Yine karbon tetraklorür apolar bir yapıdır. Benzen apolar bir yapıdır. Bunlar birbiri içerisinde çözünür. Bu nedenle homojen karışımı oluşturur ve yine ikinci öncüldeki madde çiftini de ayırmak için ayrımsal damıtma düzeneğini kullanabiliriz. Bu nedenle cevabımız 1 ve 2 B seçeneğidir. Evet arkadaşlar, 9. sorumuzda bize boşlukları uygun kelimelerle doldurduğumuzda hangisinin boşta kalacağı sorulmuş. Tamamlayalım. Benzer benzeri çözer. Birbiri içerisinde çözünen sıvı sıvı homojen karışımları ayırmak için kaynama noktası farkından yararlanılır ve bu ayırma yönteminde kullanılan düzenek de ayrımsal damıtma düzeneğidir. Buna göre boşta kalan seçeneğimiz A seçeneğidir. Evet arkadaşlar, 10. sorumuzda bize verilen karışımlardan hangisinin mıknatıslanma ile ayrılabileceği sorulmuş. Öncelikle mıknatıs tarafından çekilen metallerimiz bir yazalım. Demir, nikel ve kobalt mıknatıs tarafından çekilen metallerdir. Alaşımlar mıknatıslanma ile ayrıştırılamaz. Çünkü alaşımlarda biz metalleri eritip karıştırıyoruz ve daha sonra soğutuyoruz. Alaşımlar ancak erime sıcaklığı farkına göre ayrıştırılır. Bu nedenle alaşım olan bütün seçenekleri öncelikle eliyoruz. Bir karışımın mıknatıslanma ile ayrıştırılabilmesi için maddelerden sadece birinin mıknatıs tarafından çekilmesi lazım. A seçeneğinde her iki maddemiz de mıknatıs tarafından çekildiği için yine A seçeneği de eleniyor ve D seçeneğinde kobalt mıknatıs tarafından çekilirken bakır tozu mıknatıs tarafından çekilmez. Bu nedenle de doğru seçeneğimiz D seçeneğidir. Evet arkadaşlar, 11. soruda bize diyaliz işlemiyle ilgili hangi ifadelerin doğru olduğu sorulmuş. Diyaliz tanecik boyutu farkına göre gerçekleştirilen bir ayırma yöntemidir. Koloidler için uygundur. Kan da koloiddir. Koloid ne demekti? Çıplak gözle bakıldığı zaman homojen görünen ama mikroskop altında incelendiğinde taneciklerinin homojen olarak dağılmadığı belirlenen karışım türüydü. Diyalizde yarı geçirgen bir zar kullanılır ve bu zar aracılığıyla da kanın içerisindeki istenmeyen maddeler dışarıya atılır. Bu nedenle birinci öncülümüz doğrudur. Diyaliz işlemi kanın temizlenmesinde kullanılır dedik. Kan da homojen bir karışım değil, koloiddir. Bu nedenle ikinci ifademiz yanlıştır. Tanecik boyutu farkından yararlanılır. Evet, kanın içerisinde kalmasını istediğimiz maddelerle atılmasını istediğimiz maddelerin tanecik boyutları birbirinden farklıdır. Kanın içinde kalmasını istediğimiz maddelerin tanecik boyutu daha büyüktür. Atıkların ise tanecik boyutu daha küçüktür. Bu nedenle de üçüncü öncülümüz doğrudur. Cevabımız 1 ve 3 D seçeneğidir. Arkadaşlar 12. sorumuzdayız. Yukarıdaki ayırma yöntemlerinden hangileri sıvı sıvı karışımları ayırmada kullanılır? Sıvı sıvı bir karışım emülsiyon da olabilir. Zeytinyağlı su gibi. Sıvı sıvı bir karışım çözelti de olabilir. Alkollü su gibi. Biz emülsiyonu ayırma hunisiyle ayrıştırırız. Birbiri içerisinde karışan sıvı sıvı çözeltileri kaynama sıcaklığı farkına göre ayrımsal damıtmayla ayrıştırırız. Ama sıvı sıvı karışımlar süzme yöntemiyle ayrıştırılamaz. Bu nedenle cevabımız 1 ve 2 B seçeneğidir.